Merhaba arkadaşlar. İçeriği nargileye dair her şey olan Doktor Nargile kanalındasınız. Bugün videomuzda mister E D S'nin yepyeni modeli E otuz altı olarak geçen Junior Şampiyonu kutu açılımını yapacağız ve e, deneyimleyeceğiz duman performansını ve e, diğer özelliklerini deneyimleyeceğiz. Hemen kutuda dikkatimi çeken birkaç e, nokta okumak istiyorum. El yapımı cam kullanmışlar. Çelik parçaları kullandıklarını söylüyorlar ve hortumunda silikon olduğunu söylüyorlar. Evet, mister E D S'nin çelik bir takım ile karşı karşıyayız. O zaman şimdi kutu açılımına geçelim. Heyecanlı bir an. E D S bu modeli çok iddialı tanıttı. Genel olarak iyi ürünler çıkartan bir firma. Hemen dikkatimi bir çanta çekiyor. Evet, çantalı model olduğunu da böylece anlamış oluyoruz. Böyle hoş mimar çantaları gibi bir çanta var. Şuraya koyuyorum ve silikon olduğu iddia edilen marpuçla karşı karşıyayım. Evet. Kırmızı çanta, kırmızı silikon marpuç olduğuna göre takım da, evet, takımın rengine hiç bakmadım. Hiç hiç sormadım. Belli ki takım da bir miktar kırmızı olabilir. Evet. Evet, şişeyi yakaladım.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.
Evet, şimdi kuruluma geçelim.
I think the girls with their nails done.
Suya dalan çelik bölümü taktım. Burada alt kısmında e, mister E D S bazı modellerinde difüzör kullanıyor ama bu modelde e, delik yöntemiyle işi çözmeye kalkmış. E, bu uygulama da suyu oldukça sessizleştiriyor ama tabii difüzör kadar sıfır sese düşürmüyor. Yine E D S'nin bu modelinde bir farklılık daha görüyorum. Hemen dikkatimi çekiyor. mister E D S'nin e, klasik o çok beğenilen e, tahliye sistemindeki o estetik detay bunda daha farklı kullanılmış. Dört delikli bir tahliye sistemi var. Tahliyesi oldukça başarılıdır diye düşünüyorum ama şekil olarak bu sefer farklı. Ama bu çelik takıma da böyle bir e, detay yakışır diye düşünüyorum. Evet, şimdi Parçaları birleştirelim. Bunun performansını çok merak ediyorum. Çünkü E D S'nin daha az iddialı çıkış yaptığı modellerindeki performansı gördükten sonra bunun için heyecanlanmıyor değilim. Evet, burada aslında serin orta kısmı ince bir parça ama üstüne bir de Junior Şampiyon işlemeli e, yazısını işledik, o işlemiş oldukları bir üst katman yapmışlar. Estetik amaçlı bir katman bu. Başka hiçbir misyonu yok gibi görünüyor. Öyle görünüyor. Evet. Tepsisindeki ve serin e, bilezik kısmındaki şişeye giren bilezik kısmındaki işlemeler dikkatimi çekti. Oldukça şık göstermiş. Bu takımı bütünleyen, farklı bir havaya bürüyen orijinal bir şey olmuş. Estetik olarak mister E D S'nin bu modelini genel o sade tavrından biraz uzaklaşmış e, gördüm. Ama e, hem sadeliği çok kaybetmeden hem de çok yakışıklı bir şey yapmışlar. Kurulum böyle arkadaşlar. Takım böyle. Yaklaşık olarak kırk beş santimetre civarında boyutu var. Size organik sipsi üç adet göndermiş mister E D S. Bu çok değerli bir hediye. <laughs> Ve evet, marpuç kısmı da yine marpucun Junior Şampiyon işlemeli çelik parça olduğunu görüyorum. Hemen bunu da takalım.
Girls with their nails done.
Biliyorsunuz bu yay hortumun kıvrılmasını ve hava geçişinin zorluk yaşaması, hava geçişindeki zorlantıyı engelleyen önemli bir parça. Evet, şu şekilde kullanıyoruz. Evet, artık içime hazır. Az sonra içime hazır hale getireceğim ve performansını hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Junior şampiyonu duman performansını görmek için ben hazırlığı yaptım. Lüleyi hazırladım, kömürü hazırladım. Şimdi ilk nefesle beraber performansı değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Evet, şöyle ilk nefesi alıyorum. Her yeni ürün deneyişte bu heyecanı yaşıyorum. Arkadaşlar, açılması şu kadar sürdü, bu kadar sürdü demiyorum. Sanki önceden açılmış gibi. İlk nefeste müthiş bir duman geldi gördüğünüz gibi. Bunun devamında neler olacak düşünemiyorum.
Çekim rahatlığı harika. Bir yandan takımı da değerlendirmeye devam edersek tahliyesini görmek istiyorum. Harika. Gördüğünüz gibi tamamen duman boşaldı. Eğer kömür biraz fazlaca geldi ve üzerinde çok kaldıysa bildiğiniz gibi tütün biraz yanar ve o yanık kokusu, yanık duman içeriye dolar. O zaman tahliye etme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Tahliyesi çok başarılı. Nefes çekim rahatlığına bayıldım. Müthiş duman performansı gerçekten harika. Hoşuma çok gitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem bir duman performansı. Bu duman performansına ulaşmak çok kolay. Doğru uygulama, doğru lüle seçimi, doğru tütün seçimi ve doğru bir şekilde tütünü hazırlamakla birlikte işte şu sonucu alıyoruz. Sevgili nargile severler, eğer bu içeriği faydalı bulduysanız lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bundan sonra da buna benzer faydalı içerikler gelmeye devam edecek. Doktor Nargile'yi takip etmeye devam edin. Ben şimdi işin keyfini çıkartacağım. Hoşça kalın.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their